Artık showman bizdik.
Ben.
Biz olmayacak.
Yay.
Ne alsam ki?
Eksi patlat öngörüyü.
He.
Öngörü. Ben direkt katılacağım. Gir gir.
Fuat katılamıyoruz.
Beyler win win.
Biz şeyiz. Moderatör.
Modlumu bir alabilir misiniz? Rica etsem.
Ben de almak istiyorum. 63K var bak. 63K basacağım.
Benim de 40K var. Girmek istiyorum, hepsini alayım. Win'e basın bakın. Aklınız varsa win'e basın.
Gelemem, çalışıyorum ya, önceden attım bite bak. Ne atmışsın?
Bak ben söylüyorum. Aklınız varsa win'e basın. Luzlarsak ben öderim hepinizinkini.
Fuat dur, büyük konuşma Fuat. Valorant'a başladım, ben de oynamak isterim sizle ama ben Amerika'da olduğum için saat farkından olmaz.
Abi Amerika böyle bir şey işte.
Şu an Amerika'da saat kaç gibi falan girebiliyorsun oynamaya?
Nasıl yani? Öyle bir şey mi var?
Hayır yani Amerika'da saat farkı olduğu için gelemiyorum diyor da hani demek ki saati uyuşmuyor. Hani
Herkes %100 kazanacak basmış.
Amerikanya.
arkadaşlar siz bu çocuğa niye bu kadar güveniyorsunuz? <laughs>
Siz var ya adam. Oğlum ne oluyor lan? Hayır hayır. %100 win. Bir anda şey oldu.
Fuat,
Aga lose'a basın bilerek fitleyeceğim.
Tamam.
Lose'a basın bilerek fitleyeceğim.
ha bak şimdi herkes hayır basmaya başladı.
Hayır hayır.
Beni de dinlemeyin.
Ales
Fuat
Win win.
Jet'i alamıyorsun bu arada.
Jet git demiş.
Fuat aynen Jet.
Lan pardon pardon.
Dandik Babik'ten Messi.
Baştan gittik. Oğlum tıklayamıyorum böyle bir şey. Ben jet'i kilitlemişim ki he.
Ha sen mi kilitledin Jet'i Fuat?
Ben kilitlemişim ya. Exe beni çeldirdi şu an.
Ne yaptım abi?
Saat burada sabah 11.
<chuckles>
Yani bayağı denk gelemiyoruz.
Bir şey soracağım, ben bilmiyorum da.
Evet Şaylan takım. Fuat.
Bir şey soracağım. Bu öngörü istediğim kadar girebiliyor muyum mesela? Sallıyorum 40 bine atabiliyor muyum direkt öngörüye?
Evet.
Ben direkt...
Puanın varsa atarsın.
Kanka benimkini bir botluğumu alır mısın rica etsem ya?
Fuat ama şey operadan girmen gerekiyor.
Niye?
VPN açman lazım.
Çünkü Türkiye'de yasak.
Öngörü Türkiye'de yasak mı?
Arkadaş.
Evet kumar olduğu için yasak.
Ne saçma ya. Gerek yok.
Yani.
Bırak.
Oha yasaksa yapmayın o zaman abi.
<chuckles> Basıyorlar değil mi evimizi?
Abi kurallar çiğnenmek için vardır.
Aynen kardeşim, aç Aras Kargo.
Belki aynen kurallar çiğnenmek için ben çiğneyeceğim şimdi seni.
<laughs>
Kapatın öngörüleri eğer yasaksa.
Yok yok Deniz yasak masak değil ya.
Ya yok ya.
Deniz kapı çalabilir her an.
Trollüyorlar.
<laughs> FBI open the door.
Bana böyle şeyler söyleyin. Ben yasalarıma uyan bir insanım.
Sen rahat ol şimdi. Easy peasy lemon squeezy. Ben tek başıma öyle dururum. Hiç gerek yok.
Peki yasa gerçekten ağlar mı? Hani espri mı? Yasalar.
Ben niye buraya geldim ya? Benim mid'e gitmem gerekiyordu. Neyse. Ben mid'e gideceğim.
Arkadaşlar B'ye tek... Ha gelmiş biz. İlk elim. B B B B bunlar. Uy 1.
Oy.
Aim got lister.
Geldim.
2.
2.
Fuat koş.
Geldim.
3.
Ya olan
Bir düşman kaldı.
3 tane vurdum, patladım bombaya.
Bizde bizde Burak.
bir kişi kaldı. Low HP arkadaşlar. 155 vurdum.
Kankam neredesin?
Helal olsun.
Oho.
Helal olsun. Reis
Helal takım, helal
Oho.
bizden değil değil mi? Evet, Reis bizden değil.
takım.
Bir an sövecek sandım.
Ağızlarının payını vermişiz.
<laughs>
Ben de valla. <laughs>
Öyle bir giriş yaptı ki.
<laughs> Evet, ne alsam ki? Şunu alacağım.
Kameranı azıcık küçültmeni istiyorlar. Peki.
Kanks selam.
Allah! Aleykümselam.
Berk dedi onu Berk.
Ne haber kanks?
Oğlum o... Kanks niye oyundan konuşuyorsun? Bekle, kulağım yok oldu.
Bizim 5. tanımıyor bize, yazık adam konuşmuyoruz.
Ultim hazır değil.
Yayını izlesin.
Kanks selam.
Duvar kuruldu.
Pes.
Bekle.
Yük kalmadı.
Galiba arkadaşlar.
Oğlum kanks selam diyor.
Neyse benim biraz odaklanmam lazım.
B temiz. Bu nasıl lan? Ben diyorum bekle bir saniye. Heh.
Adam kuruyor. Adam.
Aa, adam girmiş bile.
Geliyorum arkadaşlar, geliyorum.
Spike yerleştirildi.
Bizimki iyi oynuyor he. Reyna. Reyna.
Reyna bize. <laughs> Berk çünkü Reyna.
Ha Reyna lan o. <laughs> İyi oynuyor işte.
Biri altında.
Ön altında.
Oo, zıplayarak HS yedim.
Oğlum pustu yere bak.
Deniz adam duvarın arkasında.
Uy.
Ya abi bir tek orada değil.
Öldü öldü.
Biliyorum adamın duvarın arkasında olduğunu. Etrafta da milyonlarca adam var.
İzleyin izleyin izleyin.
Fuat yap şovunu.
Vurdum.
Ah be.
Bıçak yiyecek bıçak.
Hayır.
E at e at.
Ah be.
Hayır.
Kaç.
Ama bir şey soracağım.
Çok iyisin.
Abi.
Madem o kadar bıçakla koştun niye bir anda saldı? Baba ekorandı verdik ya. Luz basanlar kazandı. Bir dakika bir saniye.
Hayır hayır, böyle şeyler söyleme Fuat ya.
Ben kendime gelmem lazım.
Olivia ikinci ayın kutlu olsun.
Ben kendime gelmem lazım.
Privet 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 privet.
Evet, best Türkçe. Oğlum benim Türkçem zaten yüzyılın şeyidir. Bekle alıyorum şunları. B gelmezlerse abi ben çık gidiyorum.
Fuat.
Jet korktum lan. Arkadan.
Uf, odaklanmam lazım. Hemen bir nazar duası chat.
Bariyer kuruldu.
Net B, net B info. %100 info.
A.
A orası A.
Ya, pardon yanlış info.
A.
Ya şu smoke'lar gelmese var ya.
B temiz. B arkası. Geliyorum. Arkalarındayım.
Ya 145 vurdum ya.
Ne oluyor?
145 vurdum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Şu herkes beni izliyor. Heyecanlandım. Bir dakika bir saniye.
Fuat bir tanesi aşırı ha, can almıştır ya.
İzleyin, One Tap'leri izleyin. One Tap.
Bu bir.
Ne oluyor? Kime sıkacağımı şaşırdım. Oy bir.
Düşman yerde.
Aç. Çıkart.
Fuat tek mermi.
Bu iki.
Bir
Helal Berk.
Bu üç.
düşman kaldı.
Helal Berk.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
O duvar arkası olabilir.
Yine duvar arkasında pusunda Bambi, evet.
<laughs>
Gözlerini kapatın.
Orayı kurmuş bir de deli.
Ne yapıyor oğlum bu çocuk?
O nasıl bomba?
Ayakta kalan son oyun.
Ve tabii ki gerekir.
Yes be! Yes, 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 yes,
Oğlum adam
Helal takım,
yes, yes.
nasıl bir pusma taktiği burası?
helal.
Adam bomba taktiğine bak.
Helal.
Adam kendi taktik ilk kez görüyorum böyle bir şey.
Lazım
Aşkım ilk kez görüyor olabilirsin ama bu saçma hareketi ben de yapıyorum.
Oy.
<laughs>
<laughs> Ama bak burada ilk kez görüyorum.
Ve genelde içeri bomba atıp beni öldürüyorlar.
Hayır. İlk defa o taktikleri hatırlıyorum.
<laughs> Fuat içeri bomba atıyorlar beni öldürmek için.
Burada ilk kez görüyorum.
Gülsene Fuat, komik bir olay.
Duymadım ki.
Diyorum ki ben de aynı şekilde duvar kuruyorum, içeri bomba atıyorlar.
Tamam güzel. <laughs> Ha. Şimdi beynim bastı.
Güzel bak.
Bana bir şey alabilir misiniz?
<laughs> Şimdi beynim şimdi bastı.
Bana bir şey alabilir. Berk, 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 silah, silah, silah.
Yok. Gökte yok. Attım bak. Ferit pistolle oynuyorum.
Attım ben, attım ben, attım. İste çabuk, iste çabuk, iste bak çabuk. Bir saniyesiyle attım ya, nasıl?
Ah helal. Baba kargaşa içinde oyun oynuyoruz ya.
Arkadaşlar B %100 info, %100 info. Egze ne yapıyorsun Egze? Beni bırak. Oğlum bir beni bekleseydiniz.
Ya ben adam göremeden her şey bitiyor.
Lan nereye kaçıyorsun?
Yakala onu Fuat.
Gel can vereyim.
Bir düşman kaldı.
Helal takım.
Bir. One tap atıyorum sonuçta.
Tertemiz.
2.
Helal takım.
Helal.
Easy. Easy peasy lemon squeezy.
Takım.
Baba bu çağrılar yemin ederim şizofren.
Melisa çok teşekkür ediyorum. Fuat çok enerjik.
Kimler?
Evet Fuat hep böyle.
Fuat hep öyleymiş.
Fuat enerjik ya.
Bu dedi de şimdi biraz böyle sola konuşasım gelmedi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hayır hayır konuşun
Utandı.
Utandım.
ya. Ben çok seviyorum.
<laughs> Yok ya, yok.
Ben diyorum ya, benim en güzel valo oynayışlarım mesela sen gelmiyorsun da Berk falan geldiğinde oluyor yani. Berk Alp.
Mid var iki tane.
Pozitif enerji, pozitif enerji.
Evet.
İki tane mid var gördüm.
Egze'ye bak, Entry Fragger Breach.
Bunları Egze'ye bak, harbiden pro çıktı, haberimiz yok.
87 reis.
Kafama nade geldi.
Kör vurdum. Hop. Gel gel, yakın bir tanesi, yakın, çok yakın bir tanesi, çok yakın.
Bir düşman kaldı.
Ah be. Yanlış tuşa bastım.
Bak sonuçta midde şey side side.
Nice.
Helal be.
Bu arada en sevdiğiniz map hangisi?
Tut elimi. Buradan gidelim. Olmaz demeden.
En sevdiğiniz map hangisi? Chat. Ay chat diyorum.
Heaven.
Önümden çekilir misin?
Bind.
Benim Heaven yeni.
Aa önümden.
Bence var ya çoğunun böyle şeydir. Bence Heaven veya Split'tir.
Bind ya da Heaven ya genelde.
Peki neden map var da mad?
Bind de güzel. Bind de. Hepsi güzel ya.
Neden map var da mad yok? Bak bu espriyi sadece gerçek LoL oyuncuları bir anlar.
Mad.
LoL oyuncusuyum anlamadım valla.
Hani AP, AD hani.
Gerçekten.
<laughs>
Burada B var ses bir tane.
Ha.
A'da da var.
Bir tane ses var ama burada değil. Ya bunlar iki karışık oynuyor. Bomba buraya attı ama sanki öyle duydum.
Ortaya karışık kuru yemiş mi peki?
Bak bomba buraya mı atmış? Baksana aynen. Var bir tane daha var, bir tane daha var, sesini duydum.
Bir düşman kaldı.
Helal Berk. Sonuncusu ne tarafta?
A'da.
Ya ama adam göremedik ki.
Nice.
<laughs> Helal takım.
Nice.
Reyna güzelmiş.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Rüzgarım söndü.
Dindi ateşim.
Aga be.
Olmaz bebeğim.
Adamın çete yazdığına bak.
Ne yazdı?
Olsun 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 olsun.
Allah!
Duvar kuruldu.
Hepsi B. Ulti geldi B. B B B B B. Yüzde hepsi burada. Neymiş?
İyiymiş. <chuckles>
Ama 4 kişi burada kanka eminim. Buradalar buradalar.
Öldüm.
Senin için.
Tüh.
Fuat'tan bıçak şov.
Berk görmedi.
Düşman görüldü.
Oo!
Nasıl değmedi lan lan? Lan! Berk bir şey söyle ona nasıl değmedi? Delikanlı gibi söyle.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Oo!
İzle öl ah be.
Aa, Exe 1v4.
Adamlar sinirlendi.
Exe.
Sinirlendi.
Execution executed.
Isınma eli, ısınma eli, ısınma eli.
Oh! Nice one.
Uy!
Oh!
Uy!
Vay eksi helal be.
Ekle one tapçi.
Ah be.
Nazar değdirdik.
Yakındı.
<laughs>
Nazar değdi, nazar değdi abi.
Yakındı. Yakındı, yakındı, yakındı.
Elimdeki titremeyi fark ettiniz mi? Heyecan titremesi.
Abi Silencer'la oynadım
Yayında.
Valorant.
abi.
Biz
Silencer'la oynadım.
Ah.
savaşçıyız.
Bu arada ben A'ya falan gideceğim ya.
Benim ayağım titriyor.
Ben sıkıldım bir tutmaktan. Okey mi?
Bir şey söyleyeyim ben
Sıkıldım diye.
Okey.
B gitmesem ya ben B tutamıyorum. Bambi gibi ölüyorum. Ben bir tutayım ya. Exit aynen gider misin B?
Peki mi M password olur mu?
He?
Hani mi mit yani mi ID, mi password neyse.
Boş.
Devam edecek mi abi bu? <chuckles>
Bariyer kuruldu.
A ulti geldi. Bunlar A geliyor ya.
Ama duvar var.
Ya A bunlara hızlı A. Güzel güzel sol.
İyi denemeydi.
Allah.
Kaçıyorlar buna geri dönüyor sanırım.
Ah be Fuat arkanda. 68 vurdum.
Low HP. Bir tanesi bir canı var.
Nice.
Öldü. Solumda bir tanesi lan öyle duydum sanki. Kör oldum.
Fuat'a bak makina.
Ben bir yerden hasar yedim.
İpten gidiyorum.
Bir düşman kaldı.
Nice. Nice, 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 nice.
Aim tutmuyor ya. Şu an çok kötü aim.
Kimse sana ateş etmiyorsa demek ki bir yanlışım var.
<laughs> Bana kafa ben.
Oh hey.
RH kapa.
Reyna Malaki kapat. Berkay kapat. Berkay diyorum. Berk kapat.
Oo, insan kardeşin ismini de unutmaz ya.
Oha. Kardeşim
<laughs> Oğlum ben 24 saat Berkay oynuyorum ondan dolayı.
Oy, daha da kötü bu.
Oo.
Oğlum biz Bambilerle oynamıyoruz.
Bambi ne ya?
Oo.
Bambi.
Bambi şey markası değil mi ya? Tekstil markası.
Noob yani.
Fırat'ın bunu yapması hiç hoş olmadı.
What? <laughs>
<laughs>
Greek joke, Greek joke.
Ay! Adam buraya çıkacağını hiç tahmin etmedim.
Aga ne oluyor?
Adam B'ye geliyor.
B mi geliyor?
Yok bir şey.
Helal lan Berk.
Fuat sen Bambi diye Berk'i mi dedin?
Helal Berk, helal Berk.
Bir düşman kaldı.
Solda pusmuş.
Hayır çünkü Berk şov.
Helal be, helal takım.
Hayda, 78 tane bombam kalmış sadece.
Tüh.
78 tane bombam kalmış. Peki maçı 78 el boyunca uzatsak bombası acaba kalmayacak mı harbiden?
Harbiden ha.
78'e kadar uzatabiliyor muyuz?
4 reportladık be. <laughs> Berk geçmiş olsun.
Niye 5 değil yazayım mı? Dur.
4 beni raportlamamış. <laughs> Adam 4 raportlamış.
Olsun Deniz, olsun. Olsun. Yanlış anladım ama olsun. Oyunlara yeni başladın.
Bariyer kuruldu.
B temiz gibi duruyor.
Kankacığım bunu gerçekten denedin mi?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bizden kim öldü? Geliyorum kaldırmaya.
Eğlenmeye hazırız. Ben öldüm. Dedi adam olabilir, dikkat et.
Duydum zaten var.
Burada burada. Exe burada. Ses.
Burada.
Yılan falan izleyin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay!
Aldın mı yoksa ele?
Biz rahat olun.
Bir düşman kaldı.
3.
Uy bak izle.
Dedi 3.
One tap atacağım. Bak sadece bir mermi.
One tap dash, one tap dash.
Bir mermi. Hayır bir mermi izleyin. Ama görmem.
Tek tabanca.
Oy!
Herkes bir oy. İşte bunlar aim got list'tir taktikleri.
Oy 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 oy.
Aim got Lister.
Rüzgar gibiydin Jet. Süperdin. Eline sağlık.
Atayım mı silah, çok param var diyeceğim de hepimizin fullmüşüz.
Abi bu vuruşun üzerine de 100 kod Silencer yani.
<laughs>
<laughs> Scott Silencer.
Bariyer kuruldu.
B, A mı?
Yine mi A gidiyorlar ya?
Galiba.
B temiz. B yok.
Exe'ye bak, entry fragger.
Galiba döndüler.
Aa, adam önümde.
Tam Fuat vurdu hepsini.
Kaçıyorlar ki.
Ne ver silah ne? <laughs>
Yük kal. Görevin daha bitmedi.
Aa Deniz.
Bir düşman kaldı.
Ben siz yapamadım.
Bıçak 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 bıçak. Burada burada bak. Öldüm ben.
Son düşman temizlendi.
Aya. Oy.
Kurtardım. Son DK.
Bu yarının son turu.
Oy.
Oy.
Midi bırakıyorum.
<laughs> Oy.
Midi bırakıyorum ama bence B gelecek. Ben B'ye gidiyorum.
Oy.
<laughs>
Tamam Deniz B'ye gelecekler dediyseler B'ye gidiyorlar. B'ye geliyor.
Deniz Volak kapa.
<laughs>
Dolduruyorum.
<laughs> Kim güldü orada?
Niye 4B ya? Ben net mid diyorum.
Ben.
<laughs>
Mid gideceğim.
Gel gel 4B 4B.
A boş bu arada. A boş bu arada.
Yani net, net mid gelecekler bak.
Peki A, B de Arçelik olsun.
Net. Mid temiz. Aa hepsi A, hepsi A.
Boş.
Gençler korkarım A'ya girdiler.
1.
Ay!
Aa, Deniz tahminlerin doğruymuş.
Ya Wolfeles gruba katıldı gibi bir şey yazdı solda. Gözüm oraya kaydı. Dedim ne alaka o kim ya?
Bakayım harbiden.
B, iki tane B var. İki tane B var.
Bir düşman kaldı.
Ya smoker içinde. Midde smoker içinde.
Çanta yolda. Çanta yolda.
One tap, one tap.
Bizim Raze no scope, bizim Raze no scope deniyor.
Çak değilmiş.
Kaç A'ya doğru gitti sanırım. Aa
Yok mitte mitte
Bomba bizde değil mi?
yok, sağ tarafta.
mitte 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 mitte. Hayır hayır mitte Berk.
Enti duydun sağ tarafta.
Oradaydı. Kafasını gördün az önce.
Ayakta kalan son oyuncu.
Exe.
Ne yapıyor bu?
<laughs>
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 Sanırım şimdi Spike'ı kurmaya çalışacak aynen.
Gelmeyecek buraya belki.
Spike bende değil mi ya? Ha, bende.
<laughs> Reyna yazdı.
<laughs> Aynen çocuk diyor ki beyler takımı şey yapar mısınız? <laughs> RP'ler misiniz?
Ne yapayım yazıyor herif.
Attı ultiye bak.
Deli ulti falan attı.
Aa trollüyor ya, adam saldı.
Son 30 saniye.
Aha.
<laughs> Zıplıyor ya bir de.
One tap atmazsan.
İzle One Tap'i, izle One Tap'i. İzle.
Ay.
Aa bitmiş. Silas olsa atmıştı.
Yok yok. Ben olsam atmıştım.
Bitmiş abi bitmiş.
Tek başına A gidiyor.
Fair'in yeniden düşünmesi lazım abi.
Ay.
Fair'in yeniden düşünmesi lazım.
Son 10 saniye.
Ay.
Ay.
Ah.
Aa, neler izliyorum ben.
Ay. Berk.
Ben neler izliyorum.
Beyler, ablam oynadı, geldim. Ne oldu?
Taraf değiştiriliyor.
Berk.
Aa,
Şaka maka, şaka maka son bir yere kalmam lazım.
Deniz oynasa vurmuştu bu arada orada da neyse.
Evet bu arada net.
Ablam derken Ayşe'yi kastetti herhalde zaten.
Iy spamı geldi. Yok yani sen olmayacağına göre, İstanbul'da olduğuna göre.
Ha tamam.
Ey.
<laughs>
Moralim bozuldu. Dandik paketin ümidi bu sefer.
Olur öyle şeyler, canını sıkma.
From the package of the ümidi.
Bence bu bekleme süresi biraz fazla ya başta. Biraz daha kısmaları lazım. Bir 10 saniye.
Evet, çok bekliyoruz ya.
10 saniye kısmaları lazım.
Görüş kısıtlanıyor.
Şu an uyuyan yılanı uyandırdılar.
Mid, çok mid var.
Çok bit var. Midden biz koşuyoruz.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Smoke'tan tek yedim. Helal Deniz. Bir tane daha, bir tane daha içinde Deniz.
Ay ya!
Aa, karşı adammış o.
Evet ben de anlamadım ya.
Bizim takımdan zannettim.
Ben de.
Bir düşman kaldı.
Egze'ye bak, makina. Fuat.
Olmadı. Olmadı. One tap atmaya çalışıyorum, bitmiyor.
Nice race.
Yay.
Ben işime bakayım, sen işine.
Pam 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 param pam param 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 pam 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 pam.
Scott var ya. Marshall.
Dolduruyorum.
Marş ver.
Oğlum Marshall tarzı bir boya markası yok mu? Öyle o tarz bir şey vardı.
Var.
Hı.
Dolduruyorum.
Yoksa gizliden reklam mı yapıyor Riot?
Harbiden.
Dolduruyorum.
Bak benim bile şu an aklıma geldi yani. Aa temiz gibi duruyor bunlar, ne yapıyor?
Çanta yolda.
Allah mid gitti bunlar.
Düşman görüldü.
Duvar kuruldu.
A'yı biz tutuyoruz arkadaşlar herhalde.
İyileştiriyorum.
Adam patladı usta. Arka geldi. Aa, adam site'da.
Side'da side'da.
Ben burada bir tane daha duyuyorum.
Aa içinde, A içinde.
Öldü öldü.
Vallahi yine bana oldu ya.
Helal.
Deniz sen ne yapıyorsun?
<laughs> Smoke içindeydi.
Haritada adamı gördüm. 2 saat ölmedi.
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum.
Teçhizat lazım.
Helal takım.
Easy. Ben size dedim bakın. Ön görev yine basın diye. Şu an lose'lar seri üzgün. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. B mi gitsek? Direkt hızlıca gelin B'ye gidelim.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Anna abla seviliyorsun, hoş geldin.
Bir saniye.
Dolduruyorum.
Go. Lan oğlum. İşte.
Düşman görüldü.
Senin için.
Duvar.
Bir düşman kaldı.
Adam bizim için duvar çekti.
Bıç bıç bıç.
Bış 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 bış.
Yanlış pace'e bastım, öldüm ya.
Ah öl.
Hayır Eze.
75 vurdum, 75 vurdum.
Hayır ya. Bir can bıçak atın, bıçak atın. Helal helal.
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 Ya bu oyunda bıçak atmak kadar zor bir şey yok ya.
Kanka 75 vuruyor önden.
Hayır. Bir şey sorayım. Exe sağ klik tek mi atıyor bıçakta?
Son sayı. Onlara
Atmadı işte.
Arkadan tek atıyor.
sonsuzluk yolunda eşlik edin.
Arkadan tek atıyor.
Oğlum çok sert önlerine vurması lazım. O zaman bıçak atmanın bir mantığı yok ki oyuna.
Bitmiş ya bu oyun.
O aklını bir değerlendirsin hemen.
Bıktık ya.
<laughs> Dil ettiler beni.
<laughs>
Mary Ozboy demiş ki buraya bırakıyorum Valorant pointleri 1250, hızlı olan kazanır.
Kıyameti koparacağız.
Dur dur dur, sakın şimdi değil, şaka şimdi değil.
Uy. Bekle bir saniye. Oyun bitsin, bekle bekle.
Oyun bitti, oyun bitti, dur.
Bir oyun bitsin, bekle bir saniye.
Oyun bitsin.
Ölüyor.
Dikkat dikkat!
Çekilin.
Berk hızlı vurmamız lazım. Berk koş. Berk ne yapıyorsun Berk?
Bak alamadım.
Biri indi.
Bu elemazsak konuşamadım.
Bariyer.
Eli alamazsak dur.
Ya Ozbi çok... Ozbi daha değil Ozbi.
Hayır ya. Yetişemedik.
Attı mı?
Benim kopya iptal.
Attı.
Ya.
Yetişemedik beyler. Yapacak bir şey yok.
İşte.
Çanta yolda.
Canın sağ olsun.
Arkadaşlar o kodu kullananın Riot hesabı çöküyor vardı. Kullanmayın.
<laughs>
Yeni bilgi bu.
Ayakta kalan son oyun.
Ya adam bir oku benim bütün şeyimi yok etti. Taktiği.
Aldı aldı.
Oy.
Oy!
Oy, oh,
Ah!
Ah be.
var ya.
Bak oradaki ama şeyi de bir anda sola çevirmek de çok profesyonelce bir hareket.
Harbi iyiydi iyiydi.
Eyvallah.
Yine.
<laughs>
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 Kim kaptı? Kim kaptı? Şimdi herkes ben yazacak.
Ben
Ben bu ne?
Çok merak ediyorum ya. O şanslı kim?
harbi keşke mesajı silseydik ya.
Tilt etmekte kalmıştı.
Tüh.
Ozbay'a çok teşekkürler bu arada. Ben chat adamın...
Ozbi kral adamsın harbiden. Ozbi dedim.
Harbiden helal olsun.
<laughs> Ozbi. Ozbi diye bir şarkıcı vardı değil mi Berk Ozbi?
Ozboy. Evet.
Çok iyiydi o da.
Aga be Fuat anılar.
Ozbi hala yaşıyor arkadaşlar.
Anılar.
Hayır.
Evet zaten.
Benim çok hani eski kız arkadaşım.
Evet evet.
Ya ulti bir tık daha erken atsaydı keşke.
Dolduruyorum.
Aha.
Görevin daha bitmedi.
Helal be. Bir tane daha arkadan geliyordu. Bizimki alır.
Öldüm.
Lan daha yeni doğmuştum.
Ya bu ne yapıyor burada ya?
Helal. Helal.
GG.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Hele şükür.
Saldıranlar kazandı.
G. G.
Şansa bir bakın. Fırlandım ha.
Z.
Çanta yolda.
Güzel güzel.
Bir tane daha kod alabilirim. <laughs>
<laughs>
<laughs> Arada